Neden kullanmalıyız kıyafet? Ne gerek var yani? Herkes tight'lan mayt'lan gayet güzel şeyle biniyor yani. Problem yok ki.
Ee, e, ta kırıldığı zaman ne olacak abi? Ya da bir yerin derin böyle soyulduğu zaman, ya da şöyle söyleyeyim.
Herkes öyle biniyor.
Ekmek keserken, salata yaparken hiç elini kestin mi?
Evet.
Ne kadar sürdü onun iyileşmesi?
Çok.
E, bacağın kırıldığı zaman. Ya motosiklet zaten hani riski neden minimize etmiyorum ben kıyafetle? Ya salak mıyım, idiot muyum yani?
Estağfurullah.
Yani dolayısıyla ne kadar çok koruma varsa hepsini kullanıyorum ve bu da iki türlü. Hem yazlık hem kışlık. Tek başına değil yani hepsi.
Hı hı.
Bu mesela yazlık kot pantolon ama full koruma buraya kadar. Bur- burada var koruma.
Mesela bu beyefendininkini beğenmedin öyle mi? Neden dolayı?
Beğenmedim. Çünkü sadece bu kısmında koruma var bak, bu kadar. Ama kaval kemiği de var. Abi burası değerli değil mi Mehmet abi? Kalçaları demek ki şey değil. Ee, yerde sürtündü, düştüğünüzde bir yerini sürtündüğü zaman açığa çıkan ısı kaç derece biliyor musunuz? dört yüz derece abi. Basit elli kilometreyle gidiyorsun.
Of of of.
elli kilometreyle gidiyorsun, sürtünüyorsun. dört yüz derece ısı çıkıyor ya ortaya. İnanabiliyor musunuz?
dört yüz derece ısı çıkıyor.
Şehir efsanesi var. Motor almaya karar verdiğin zaman diyorlar. Para ayırdım. Onların en iyi kıyafeti al.